18-27 Kasım 2025 arası neredeyse tüm Avrupa'yı etkisi altına alacak devasa bir hava olayını anlamak için kaynaklarımıza derinlemesine dalıyoruz.
Evet.
Elimizde stratejik tehlike değerlendirmeleri ve iklim atıfı çalışmaları var. Amacımız basit. Neler oluyor, neden bu kadar şiddetli ve en önemlisi bütün bunlar birbiriyle nasıl bağlantılı?
Kesinlikle.
O zaman direkt sorayım. Tüm kıtayı aynı anda etkileyen bu devasa sistemin arkasındaki hani motor ne?
Bu olayın tam merkezinde Kuzey Atlantik Dipolü dediğimiz dev bir atmosferik düzen var.
Kuzey Atlantik Dipolü.
Aynen. Bunu şöyle düşünebilirsin. Kıtanın üzerine durmaksızın fırtına taşıyan bir fırtına tüneli gibi.
Bir fırtına tüneli.
Evet, yani tek bir fırtınadan değil, günlerce süren kalıcı ve tehlikeli bir modelden bahsediyoruz. Ve bu sistemi adeta süper şarj eden, ona ekstra güç veren bir bileşen var.
Nedir o?
Rekor seviyedeki sıcak deniz yüzeyi suları.
Fırtına tüneli kulağa hiç hoş gelmiyor açıkçası. Peki bu tünelin yarattığı tehlikeleri biraz daha somutlaştıralım mı? Tünelin çıkışı ilk olarak nereyi vuruyor ve ne tür bir kaosa yol açıyor?
İlk ve en büyük etki Batı ve Orta Avrupa üzerinde. Bu tünel okyanustan aldığı bütün nemi şey gibi bir nem taşıma bandı gibi İngiltere, Fransa ve Almanya'ya taşıyor. Bu da günlerce sürecek aşırı yağışlar demek. Zaten suya doymuş topraklara 100 milimetreyi aşan yağmurlar yağınca geniş çaplı seller kaçınılmaz oluyor.
Kaynaklarda özellikle İngiltere için böyle üç aşamalı bir kabus senaryosundan bahsediliyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
İşte burası işlerin gerçekten karmaşıklaştığı nokta. Önce günlerce yağan yağmur toprağı tamamen doyuruyor.
Tamam.
Hemen ardından aniden bir Arktik soğuk dalgası geliyor ve sıcaklıkları -7 dereceye kadar düşürüp her şeyi donduruyor.
Aman tanrım.
Son darbe ise bu donmuş, yani su geçirmeyen toprağın üzerine tekrar yağan şiddetli yağmur, suyun gidecek hiçbir yeri kalmıyor ve sel anında başlıyor.
Bu yoğunluk ve bu karmaşıklık normalin çok dışında görünüyor. Yani bu sadece şanssız bir hava olayı mı yoksa daha büyük bir resim var?
Kesinlikle daha büyük bir resim var. Bu şiddetin arkasındaki neden aslında iklim değişikliğinin doğrudan bir sonucu.
Nasıl yani?
Isınan hava her bir derecelik artış için yaklaşık %7 daha fazla nem tutabiliyor. Yapılan atıf çalışmaları da gösteriyor ki bu tür fırtınalardaki yağış artık eskiye göre %20 daha yoğun.
%20.
Evet, yani bu Birleşmiş Milletler'in iklim paneli IPCC'nin yıllardır öngördüğü senaryoların adeta bir ders kitabı örneği.
<clears throat> Anlaşıldı. Batı sular altında. Ama en başta sistemin sıcak denizler tarafından süper şarj edildiğini söylemiştin.
Bu durumun güneyde, özellikle Akdeniz'de bambaşka bir tehlike yarattığını tahmin ediyorum, değil mi?
Kesinlikle. İşte burada ikinci tehdit kümesini görüyoruz. Rekor sıcaklıktaki Akdeniz, İtalya ve Adriyatik kıyıları için adeta yüksek oktanlı bir yakıt görevi görüyor.
Yüksek oktanlı yakıt.
Aynen. Bu da sadece yağmur değil, çok daha şiddetli olaylar demek.
Ne kadar şiddetli?
Şöyle söyleyeyim, Avrupa Fırtına Tahmin Deneyi yani Estofex bu bölge için ikinci seviye bir uyarı yayınladı.
Seviye 2.
Evet, bu da olağanüstü büyük ve yıkıcı dolu ve güçlü hortum olayları gibi ciddi tehlikeler anlamına geliyor.
Dur bir dakika. Kaynaklardan birinde Medicane riskinden bile bahsediliyor. Yani Akdeniz'de oluşan bir kasırga mı bu? Bu inanılmaz derecede nadir bir olay değil mi? Orada nasıl oluşabilir ki böyle bir fırtına?
Kadar büyük bir istikrarsızlık yaratıyor ki bu tür tropik benzeri fırtınaların oluşması için gereken enerjiyi sağlıyor.
İnanılmaz.
Hatta aynı dinamik sıcak Hazar Denizi'nden beslenerek Kafkasya bölgesini de etkileyecek ve orada da şiddetli fırtınalara yol açacak.
Batıda sel, güneyde şiddetli fırtınalar. Bu sistemin Doğu Avrupa için hazırladığı üçüncü bir sürprizi de var mı?
Hem de çok soğuk bir sürprizi var. Üçüncü küme Doğu Avrupa ve Batı Rusya için sezonun ilk büyük kar fırtınası potansiyeli.
Kar fırtınası mı?
Evet, bu iki tamamen farklı hava kütlesinin çarpıştığı dramatik bir faz geçişi olayı.
Faz geçişi, bunu biraz açabilir miyiz? Yani Atlantik'ten nem çeken sıcak bir sistem nasıl oluyor da Moskova'ya dev bir kar fırtınası bırakabiliyor?
Bu olayın mekaniği büyüleyici aslında. Her şey stratosferdeki kutup girdabının yavaşlamasıyla başlıyor.
Bu yavaşlama, dondurucu Arktik havanın bir kütle halinde güneye sarkmasına neden oluyor. Atlantik'ten gelen nemli ve daha sıcak hava ise bu yoğun soğuk havanın üzerine çıkmaya zorlanıyor. Sonuç?
Yoğun kar.
Yaygın ve çok yoğun kar yağışı. Moskova tahmini bunu mükemmel özetliyor. Ayın 18'inde sıcak ve yağmurlu başlıyorsun, 19'unda sıcaklık aniden çöküyor ve 22'sinden itibaren bu dondurucu soğuğun içine yoğun kar yağıyor.
İnanılmaz. Sıcak ve yağmurlu bir günden sadece birkaç gün sonra kar fırtınası ve hepsi aynı ana sistemin parçası.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz?
Gördüğümüz şey şu, tek bir atmosferik modelin tetiklediği birbiriyle bağlantılı üç büyük tehdit.
Batıda seller, güneyde yıkıcı fırtınalar ve doğuda da büyük bir kar fırtınası.
Aynen öyle. Bu derinlemesine incelemenin ana fikri tam olarak bu. Bunlar üç ayrı hava olayı değil, iklim tarafından güçlendirilmiş, birbiriyle bağlantılı tek bir sistem. Gördüğümüz şey hem olayların şiddetinin hem de kalıcılığının değişen iklim dinamikleriyle nasıl doğrudan ilişkili olduğu.
Bu olay bize tek bir sistemin aynı anda sel, dolu ve kar fırtınalarını nasıl yaratabildiğini gösterdi. Bu da beni düşündürüyor.
Genellikle tek ve hızlı hareket eden fırtınalara göre tasarlanmış acil durum müdahale sistemlerimizi, bu tür kıta çapında kalıcı ve çoklu tehlike içeren olaylar daha yaygın hale geldikçe nasıl yeniden düşünmemiz gerekebilir?